I olamaz dostum. Onlardan sayılarca var.
Ama başaracağız.
Aynen. Diğeri nerede?
Ne bileyim. Olamaz, o da yakalanmış.
Hop. L. L.
Yardım et.
Ne oldu sana? Tiu.
Al sarı muz.
Koş.
Lezzetli muz.
Has. Hi hi. Lan basın gidin. Sanmadılar kaç gündür ya. Hangi yol? Bu, lan bu hayalet arkadaşımız. Anlaşılan güvendeyiz, izlerimizi kaybettirdik.
Geliyorlar galiba şu an.
Bakayım. Ananı se. Hop. Hih.
Muzu.
S G.
Muz.